Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bizim mükemmel Telegram grubumuz da var. Oraya da gelmek isterseniz oraya da gelin. 5000 abonede de bir çekilişimiz var. Yapmanız gereken sadece kanala abone olmak ve videoyu beğenmek. Sayımız çok az olduğu için zaten 50-100 kişiye dağıtacağımız için muhtemelen %100 sana da çıkacaktır. Bu yüzden şimdiden yapman gereken sadece kanala abone olmak ve videoyu beğenmek. Binance'da listelenecek olan efsanevi bir coin'imiz de var. Onu da attım. Ona da gidip izleyebilirsiniz. Şöyle hemen açıklama ve yorum kısmında zaten var. Binance'da listelenecek yeni Shiba potansiyeli olan bir coin. Mükemmelsiniz yani. Sayımız gitgide daha da büyüyor. Yapmanız gereken katıl bölümüne girmek isteyenler, bizim kemik kadroya girmek isteyenler orada efsanevi böyle can alıcı coinler alıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki malları diplerden borsalar gibi toplamazsanız balinalar gibi tepeden girmiş olursunuz. O coin'in videosu da Binance alım yaptı dedikten bir gün sonra Binance Spot kısmına da ekledi. Bunu da söyledikten sonra gel gelelim bizim Pi coin'imize. Bunu Pi coin'de canlı yayınlarda da bahsediyorduk. Yani yeni bugün yükselmiş bu 240. Bugün KYC nasıl yapılacağız? Çoğusu diyor ki bende KYC çıkmıyor kardeşim, ben nasıl yapacağım bunu? Bunu da sizlere bahsedeceğim. Bu arada bu ne hikmetse scam borsalara bir bir girmiş. Scam dediğim yanıltıcı borsalar, anladınız mı? Mesela yanıltıcı borsa nedir? Hacimi sahtedir. Sürekli sana yok işte her yerde reklamını görürsün. Yok şu kadar vereceğiz, kayıt ol. Yok kullanıcı çekmek için işte 100.000 dolar hemen kazanacaksın 2 dakikada. Huobi reklamlarını görüyorsunuz. Ben Huobi'ye o yönden scam diyorum. Bitmart. Diğer borsa ise Bitmart. Muhtemelen bir de şunu size söyleyeyim. Bak bu çok önemli. Bunu çoğunuz bilmiyor belli ki. Bunların neden haberimiz yok şeyine yatıyorlar biliyor musunuz? Mükemmel bir şekilde hemen size bunu anlatmaya çalışacağım. Benim düşüncem bu ki öyle de çıkacaktır. Bunlar mesela şu an ağ çıktı ya. Ağı test etmek için ve Pi-Mainnet aktif şu an. Görmüşsünüzdür. Çok kişi de transfer yapabiliyor. Pi-Mainnet aktif şu an ve bunlar borsa üzerinde deneme yapıyorlar, test ediyorlar ve sizin hemen girip bodozlama atlamayın diye bu fiyatlardan almayın diye zarar etmeyin veya bilmiyorum artık fiyatı nereye gidecektir. Bu FOMO oluşmasın diye Pi Network diyor ki bizim haberimiz yok, bunlar scam şeyler, bunlar dolandırıcılığı bizden habersiz paylaşmışlar diyorlar. Oysa durum öyle değil. Onu size söyleyeyim. Muhtemelen siz girmeyin diye Bu yüzden şu an test ediyorlar. Pi gerçek Pi. Bu zaten CoinMarketCap'te de böyle, Telegram, Twitter'a da baktığınız zaman, minepi.com'a gittiğiniz zaman da onlara ait olduğunu biliyorsunuz. Yani bu Pi geliştiricileri de böyle bir önlem almışlar. Herkes bodozlama girmesi diye. Örnek olarak size Luna'yı vereyim. Mesela Luna'ya herkes girmeseydi Lunce, şu anki Lunce. Luna'ya herkes girişmeseydi Lunce'yi kurtaracaklardı. Tekrardan mesela 10 dolar 20 arzı arttırmadan Luna'yı yükselteceklerdi. Fakat 8 sıfırlara aynı bir anda düşünce herkes böyle bodozlama atladı. Dedi ki biz alalım, zengin olduk, parayı vurduk, 1 dolara giderse milyon var elimde, satarım dediler. Adamlar da sattırırlar mı size? Yapmazlar. Bu yüzden böyle bir önlem alıyorlar bu sefer. Luna faciası olmasın diye onu size söyleyeyim. Bu yüzden şu an diyorlar ki bizim haberimiz yok, biz gidip girmeyin diye. O işte Huobi öbür taraftan işlem hacmi biriktiriyor. Yeni kullanıcıları çekiyor. Bitmart'tır, Hot Global'dir. Bunlar zaten bunlar da test ediyorlar. Sadece onu söyleyeyim. Şu an Pi Network'ü test ediyorlar. Borsalarda herhangi bir sıkıntı çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Bunu test etmek için, ana ağ açmak için, artık hazırız demek için aktif ediyorlar. Hacimsiz borsaları seçmişler ne hikmetse. SuperEx aynı şekilde ET tokenleri vardı. Kilitli vermeyen bir borsa, hacimsiz bir borsa. XTCOM aynı şekilde. Biconomy kendi tokenını airdrop verilecekti. Vermedi, hiç kimse geri aldı. Yani dediğim gibi hacimsiz sahte borsalar <laughs> diyebiliriz bunlara. Ama işe yarayacaktır. Bunlar da bu yüzden test ediyorlar. Huobi aynı şekilde reklam verip sürekli böyle manipüle etme şekli. Bitmart da aynı şey. Bitmart'ı bekliyordum, o da geldi. Demek istediğim bu yani. Test ediyorlar. Hacimsiz borsalarda test ediyorlar şu an ve siz girmeyin, kaybetmeyin diye şu an bunu anlatıyorlar. Her neyse olayı da anlamış oldunuz. Yani Pi gerçek bir, fakat fiyatı gerçek değil. Fiyatı bakalım nasıl çıkacak. Daha hiç çıkmadan 314 dolar falan diyorlar. Bakalım olacak mı diye. Harbiden 310 320 dolarlara kadar götürüp ne hikmetse oradan indi. Evet, bir de Çinliler bununla araba falan alacaklar. Araba falan satışı yapmışlar. 1000 adet Pi adam bir yani araba almış. Çok garip. Bu Pi bir yerlere götüreceklerdir. Evet, şimdi gel gelelim KYC nasıl yapılır? KYC mesela bazılarınınki şuradan çıkıyor. KYC'yi doğrulayın diye. Bazılarına sırayla geliyor. Sebebi hala yani bunu hala KYC'si onaylanmayan, 3 ay 4 ay onaylanmayan varsa gitsin destek ekibine, böyle chat kısmındaki Türk adminler var. Onlardan yardım isteyebilirler. Öbür türlü biz yapamıyoruz diyenler, transfer nasıl yapılır diyenler, KYC nasıl yapılır, bunları söyleyeceğim. Çok fazla istendi. Şöyle Neresiydi o? Şuradan geliyorsunuz. Şu 3 noktaya bastıktan sonra MyNet kısmına basıyorsunuz. MyNet kısmına geldiğiniz zaman burada doğrulanmış bakiye yazıyor. 1039 adet. MyNet'te taşınabilir bakiyem şu an 27 adeti gönderebiliyorum. Bu otomatik gidiyor bu arada. Miktar 1089 adet. 1089 adeti ben zaten gönderdim hesabıma. O yüzden 1089 şu an benim hesabımda ve ben yanlışlıkla kilitlemişim. Nasıl olsa açılmaz diye. Bari madencilik ödüllerinden yararlanalım diye ben bir yıllığına kilitledim. Gitti, 2023 Eylül ayına açılacak benim kilitler hesabımdakiler. O kilidi de kaldırırsın. MyNet kontrol listesine geliyorsunuz. O kilit, ona geçmeden kilit oranlarını düzenleyin. Buraya geldiğinizde şurayı açtığınız zaman, şu tiki bastığınız zaman kilit yüzdesi, ben 1-2 yıl bir de 3 yıl şey açmıştım da sonradan 1 yıl yaptım. Öyle kaydetmişim. Neyse, sizde aktifse bu, şu tiki kapatıyorsunuz ki kilitlemesin, otomatik kilitliyor. Kitleme ödülü kazanıyorsunuz. Tüm kazım periyotları daha hızlı kazım yapabilirsiniz. Bunun arzını falan 100 milyardır 1 milyardır diyorlar da kilitliyorlar. Arzın yüzde bilmem kaçı. Yani dolaşımda şu an 200 milyon pi var. Onu size söyleyeyim. Kilitliyorlar. Bakalım daha ne kadar kilitleyecekler. Biz de kilitledik. Geçmiş olsun. Biz de girdik o kervana. Ama çoğusununki 2025'e kadar aktarılmış. Benimki 2023'te açılıyor 1000 tanesi. Öyle bakalım. Bunu da söyleyelim. Şimdi MyNet kontrol listesine giriyoruz değil mi? Çoğusu bilmiyor KYC nereden girdiğini. İlk olarak bunları tamamlayacaksınız. Zaten böyle tık üzerine bastığınız zaman otomatik sizi yönlendirecektir. Anladınız mı? Pi cüzdanı oluşturacaksınız. Bura completed. Bunu da yaptıktan sonra burası da mavi olacak. Cüzdanı doğrulayın diyecek. Cüzdanınızı da böyle kendinize yeni bir cüzdan. Onda Pi Browser. Pi Browser'ı zaten açıklama ve yorum kısmında koyuyorum. Oradan kayıt olursunuz. Pi cüzdanı oluşturuyorsunuz. Bildiğin soğuk cüzdan. Oraya 24 haneli kelime veriyor size. O şeyleri kaybetmeyin. Bir nevi sizin cüzdana giriş yapmak için kullanacağınız bir 24 kelime veriyorlar. Bunları bir yere not edin. Evet. Onu da yaptıktan sonra orada size Pi cüzdanınız açılıyor. Hatta açayım mı ya? Açıp göstereyim mi size? Bir dakika. Açayım, hemen geliyorum. Evet, geldik. Şimdi giriş yaptım bak. Bu benim Pi Mine. Bak görüyor musunuz? Pi Mainnet aktif. Yani bu, o yüzden size anlatıyorum yani bu geliştiricilerin haberi var. Hiç yalan söylüyorlar. Yok bilmem haberimiz yok borsa listelemeye falan diyorlar da. Pi Mainnet görüyor musunuz? Bu önceden yeşildi. Yeşil değildi. Şu an aktif.
Pi Mainnet aktif. Onu size söyleyebilirim. Transfer falan işleminde yaptık. Burada madencilik yaptığım için bana burada bir adet göndermişler. Kimliklerinizi ben doğruluyordum. Garip garip videolar çekiyordu adamlar. Bazıları salak salak videolar çekip atıyorlar. Dedim ben bunu onaylamıyorum. <laughs> Yani çok KYC doğrulaması, kimlik doğrulaması sıkıntılı dedim, uğraşamayız. Böyle garip insanlar var çünkü çok garip insanlar var. Onun özel bir bölümü var node, madenciler için. Neyse. Şimdi bu cüzdanı oluşturuyorsunuz ya. Bu Pi Browser, bunu indireceksiniz. Onu da zaten linki açıklama ve yorum kısmına koyacağım. İndirirsiniz, girersiniz. Pi Browser uygulamasına girdikten sonra cüzdanınızı oluşturup 24 haneli bir cümle, kelime verecekler. Oraya giriş yaptığınız zaman o kodu kopyalayıp yapışacaksınız ve cüzdanınıza gireceksiniz. Ben onları yaptığım için 1089 adetimi ben buraya transfer ettim. Bu kimliğim falan doğrulandıktan sonra bu açılmadı. Otomatik kilitliyormuş. Ben kapatmamışım ya. Neyse. Yani Temmuz'da açılmıştı benim kilitler. 1088 adeti transfer edebiliyordum. Yani otomatik kilide koymuşum ya, sürekli bir yıllığına gitmiş artık. Locked until, yani diyor ki kilit açma süresi bu süreye kadar, diyor ki 19 Eylül'e kadar saat 3'ü 16'ya kadar çekemezsin. Kilidin o zaman açılacak diyor. Eyvah eyvah, yani neyse bir şey olmaz, o zamana kadar kalsın bakalım. Yani burası bizim cüzdanımız. Sizden başka hiç kimse giremez buraya. Her neyse. Öyle bir cüzdanı oluşturdunuz ya. Mesela receive'e basıyorsunuz ve bu sizin cüzdan adresiniz. Şu cüzdan adresinizi mesela bana gönderebilirsiniz. Pi'leri ben size gönderebilirim. Şu cüzdan adresini bildiğiniz coin'leri transfer ediyorsunuz ya, aynı şey. Buraya geldikten sonra efendime söyleyeyim. Şimdi gel gelin bak şuraya var ya, cüzdan oluştur kısmı var. Bak cüzdan oluştur kısmı geldiğiniz zaman burada size Pi Browser var da burada bilgisayara girdiğiniz zaman burada cüzdan yazar zaten. Girdiğiniz zaman cüzdanı oluşturduğunuz zaman burada size işte 24 kelimeyi gir diyor. Ben girdiğim için şu an direkt benim cüzdanıma aktarıyor. Pi Mainnet aktif bu arada. Onu da size söyleyeyim. Bak mavi açılmış. Her neyse gel gelelim kimlik nasıl doğrulanır. Burada Mainnet kısmına giriyoruz. Tekrardan Mainnet kontrol listesine basıyoruz. Ve buraya geldiğinizde çoğunuzda diyor ki KYC sınırına ulaştı. KYC şu an sıra size gelmedi. KYC sınırını şu an kapattık. Bunlar sürekli kontrol edin. Mesela sizde sürekli böyle arada bir kontrol edin. Çünkü yeni KYC şeyi geldiği zaman kocaman böyle sizin mobil uygulamasına giriş yaptığınız zaman var ya, bak şuraya. Şuraya giriş yaptığınızda zaten size KYC için hazırsınız yazısı buraya çıkacak. KYC Verification yazacak. Basıp girersiniz. Sizde KYC mesela, hatta Telegram'daki bizimkiler ne diyor bak.
Diyor ki hocam üzgünüz, mevcut katılım sınırına ulaştı. KYC başvurunuzu zaten yaptıysanız lütfen bekleyin. Çoğusunun böyle diyor. Yani diyor ki şu anlık katılım sınırı bitti. O yüzden KYC başvurunuzu buradan ilettikten sonra bekleyeceksiniz. KYC'niz onaylanınca buradan devamını getireceksiniz transfer yapabilmek için. Ya anladınız mı olayı? KYC'nizde şimdi o kısma geçelim. MyNet kontrol listesinden giriyorsunuz. Buradan geldiğiniz zaman cüzdanları doğruluyorsunuz. O cüzdanınızı az önce gösterdim ya. O cüzdanınızı kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Bu kısma basıp böyle bastığınız zaman zaten otomatik açıyor. Ondan sonra bu cüzdanla yapıştırdınız mı? İşte bilmem sonraki adımlara saçma sapan şeyleri imzalayın falan diyorlar. Bunları da yaptıktan sonra KYC başvurunuzu iletin var. Oraya da giriyorsunuz, böyle bastım, ben yaptığım için açılmıyor. Basıyorsunuz, size aynı normal borsada nasıl kimlik doğrulama yapıyorsunuz ya. KYC odur zaten, kimlik doğrulamadır. Yani kimlik tut şöyle çek, zaten buraya bastığınız zaman size adımları söyleyecek. Kimliği şöyle tut. Pi Network yaz kağıdın üzerine. Bu tür şeyler biliyorsunuz bunları zaten. Sonra bekleyeceksiniz. KYC sonuçlarını size böyle yeşil olmayacaktır. Ben bayağı önce yaptığım için KYC sonuçlarını bekleyin. Bu açıklandığı zaman Pi hesabınızdaki bilgilerin eşleşmesi hükümetin kara para aklama ve terörizm finansmanını. Yani diyor ki kara paraya girmişseniz bu bütün sorumluluklar falan sizde yani. O yüzden bunları imzalıyorsunuz. Sign bilmem receive tokens, şöyle token alıyorsunuz. Anladınız mı? Tokenlarımı ben transfer etmek istiyorum diyorsunuz. Cüzdanım budur falan diyorsunuz. İmzaladıktan sonra sizin cüzdanınıza otomatik olarak zaten bunları yaptıktan sonra gönderiyorlar. Migrate to the mainnet. Bu 1 ile 7 günü iş günü içerisinde otomatik olarak cüzdanınıza gönderebiliyorsunuz bu transfer edeceklerinizi. Çoğusu diyor ki biz transfer edemiyoruz hocam. Nasıl transfer edeceğiz? Bu coinler kilitli. Mainnet'e taşınabilir bakiyem 0 ama doğrulanmış bakiyem 1039. Bunlar senin davet ettiğin kişiler kimlik doğrulaması yapmadığı için onlardan bunları alamıyorsun. Yani bunlar kilitli, KYC yapmaları lazım ve daha fazla kişiyi çağırman lazım bu kilitleri de açmak için. Bu kadar yani. Umarım aklınızdaki soruları yanıtlamışızdır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Picoin videosu istiyorsanız da videoyu beğenin. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa da yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Mükemmelsiniz. Mükemmel de kalmaya devam edin. Coin Aslanı gururla sunuyor.